Yağmur. Yağmur. Yağmur.
Efendim baba.
İçeri girebilir miyim? Ne yapıyorsun kızım ya?
Hayır baba girme ya.
Kızım ne yapıyorsun sen orada, bir şey mi karıştırıyorsun?
Ya baba girersen biraz kızabilirsin.
Tamam tamam kızmam Yağmur.
Söz ver.
Ne yapıyorsun kızım peki?
Söz ver.
İyi tamam, söz veriyorum, hadi bir şey yapmayacağım.
Gel baba.
Yağmur.
Efendim.
O ne kızım, ruj mu sürdün sen?
Ruj sürdüm baba. Şu kapat kapıyı.
Ne yapıyorsun sen? <gasps>
Makyaj yapıyorum babacığım. Annemin makyaj malzemelerini gizliden aldım böyle.
Kızım ne diyorsun sen? Annen görse kızar yalnız sana Yağmur.
Sakın söyleme.
Ben söylemem. <laughs> Kızım bakayım bir rujuna bakayım. Çok taşırmışsın be kızım ya.
Öpeceğim seni, öpeceğim, öpeceğim, öpeceğim.
Hiç yap. Hayır hayır hayır. Aman uzak dur, uzak dur. Hayır. Uzak dur. E peki kızım bunların ne işe yaradığını biliyor musun sen?
Evet babacığım biliyorum. Bak bu ruj, tamam mı? Bu dudağa sürülüyor ama ama bu bitti tabii ki de.
Aman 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 tamam sürme, daha sürme. Allah'tan bitmiş kızım ya. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Ay Yağmur her yerini taşırmışsın <laughs> yalnız kızım ya.
Bu parlatıcı, dudak parlatıcısı ama bu pembe yapıyor. Bu pembe yaptığı için bunu sürmeyeceğim.
Tamam.
Şöyle.
Kırmızı olduğu için herhalde değil mi?
Evet, kırmızı olduğu için.
Evet.
Bir de e, bu da dudağa sürülüyor. Bu da ruj.
Oo maşallah hepsini de biliyorsun yani Yağmur.
Evet. Sonra bu oje. Bunu zaten evet onu bilmeyen yok.
Tamam, onu bilmeyen yok zaten. Onu ben de biliyorum. Erkeğiz ama biliyoruz yani ne olduğunu.
Evet. E, bu kapatıcı. Gözaltı kapatıcısı. Hatta olur sürmek istiyor canım. Şöyle.
Emin misin kızım? Bak yanlış bir şey yapma sonra.
Hayır.
Yağmur. Bakayım bir.
Böyle sürülüyor.
Abo öyle mi kalacak?
<laughs> Hayır.
Ne yapıyorsun sonra?
<laughs> Böyle dağıtıyorum.
Ay Yağmur var, çok fenasın gerçekten ya.
Hayır şurada kaldı.
Arkadaşlar bakar mısınız ya?
Sonra bu tarafta da süreceğim.
Ama annen çok kızıyor biliyorsun değil mi? Onun makyaj setini şey yaptığın zaman, uğraştığın zaman, böyle alıp gittiğin zaman çok kızıyor.
Evet çok kızacak ama.
Bazen Yağmur kullanmak istiyor. Arkadaşlar annesi yakalıyor, çok kızıyor.
<laughs> Çok kızıyor evet.
Bu sefer komple almışsın Yağmur, hepsini almışsın ya.
Komple aldım evet.
Çantasını ele geçirmişsin resmen bu sefer.
Çantasını ele geçirdim.
Evet.
Evet bu da e, göz kapaklarımıza sürüyoruz. Hatta dur bunu da süreceğim. Böyle.
Vallahi anneni iyi takip etmişsin ha Yağmur.
<laughs> Haklısın.
Bakayım bir. Kapat bakayım gözünü. Ne işe yarıyor kızım? Koyu mu yapıyor?
Yok hayır. Bu böyle güzel görünüyor böyle.
Gölge gibi bir şey oluyor herhalde. Bakayım bir.
Evet gölge gibi bir şey oluyor böyle.
<laughs> Yağmur mahvettin kendini kızım ya. <laughs> Ay Yağmur. Bakayım bir. Bakayım gözlerine bakayım. <laughs> Kapatsan mı gözlerini? Tamam neyse. Ee,
Evet bu allık bunu <laughs> ne yapayım sonuçta sürmüş oluyorum ama.
çok çirkin oldun <laughs> yalnız söyleyeyim. Şimdi genelde güzelleşmek için yaparlar ya Yağmur. Sen güzel bir kız olduğun için kendini çirkinleştiriyorsun şu an.
Evet. <laughs> Olabilir. Bu, bu allık bunu yanaklarımıza sürüyorum.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bu Yağmur arkadaşlar. Yağmur gerçekten bu Yağmur.
Bu benim, benim, bu benim, bu benim.
<laughs> Evet.
O çok kötü oldu.
Bu ne Yağmur?
Neyse.
Bu ne?
Bu allık.
Allık.
Bunu böyle.
Allık, onu biliyorum evet. Yanağına sürüyorlar değil mi onu?
Hı hı.
Elmacık kemiğine mi sürüyorlar?
Evet, buraları böyle.
Bakalım bir nasıl oluyor. Çok belli olmadı mı? Evet.
Evet, bu fazla belli olmuyor çünkü biraz açık. O yüzden
Yağmur şu an annem pat diye girse içeri ne yaparsın?
korkarım, saklanırım.
Ha? <laughs>
Her türlü şeyi yaparım.
Ama ilk önce kapıyı çalıyoruz değil mi Yağmur?
Evet, önce kapıyı çalıyoruz.
Evet, kapıyı çalıyoruz. Sonra <laughs> evet tabii.
Oradan hemen saklanmaya geçeceğim tabii ki de.
Bunları hemen gizlememiz lazım o sıra.
Bu, bu e, rimel. Bunu böyle gözümüze böyle çekiyoruz ama ben bunu çekemiyorum tabii ki de. Bunu, bunu, bunu acaba anneme söylesem bana çeker mi ya?
O tehlikeli bir şeye benziyor ya. Çok sivri bir şey Yağmur o. Bence de bir söyle Yağmur. Şeyde çantanı aldım anne de ben senden gizli de makyaj setini aldım de.
Ee, e, yok yok ben vazgeçtim.
Biraz kullandım de, tamam mı?
Bunu yapmayacağım, yok yok.
Seni bir şöyle görsün bence. Ondan sonra artık ne yapar bilmiyorum yani. Başka kızım diğerleri nedir? Orada bir şey daha var mesela şurada.
Sor. Evet, bu da göz kalemi. Bunu böyle buralara sürüyorsun.
Ne işe yarıyor ki o?
Rimel çektiğinde falan güzel görünüyor oraları.
Kızım çok kötü duruyor ama orada ya.
E,
Bu senin boya kalemlerinden değil değil mi ya Yağmur?
hayır baba, kapağı var. Kurşun kalemin hiç kapağı olur mu?
Ne bileyim kızım ya. Yani onlara benzettim ben bir an.
Hayır, tabii ki de değil. Hayır babacığım, tabii ki de onlardan değil.
Anladım.
Buraya da sürüyoruz.
<gasps> Yağmur.
Yaprak! Ne oldu?
Nasıl?
Makyaj yapıyorum.
Annenin dışarıdan.
Hayır <gasps> hayır sakın söyleme söyleme.
Dışarıda.
Eyvah Yağmur.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Yağmur. Yaprak sakın gitme tamam mı? Söyleme anne. Eyvah gitti söylemek. Eyvah. <laughs> Kapat kapıyı.
Eyvah, saklanmam gerekiyor.
Kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Yaprak ne oldu kızım?
Anne.
Ne oldu kızım? Ne oluyor ya?
Kızım yavaş.
Yüksel? Yüksel'in ne işi var be? Bir dakika ya Yağmur.
Bir şey yok bir şey yok. Tamam
Bir şey yok, bir şey yok.
Ya ne oluyor?
tamam aç aç. Aç gördü artık gördü. Yapacak bir şey yok.
Ne oluyor ya?
Gördü artık. <laughs>
Bu ne ya?
<laughs> Anne!
Yağmur? Bu ne kızım?
<laughs> Makyaj yaptım.
Senin baksana.
Sen videoya mı çekiyorsun Yüksel?
Bak bak. Ben baskın yaptım buna da.
Ee, hayırdır Yağmur?
Makyaj yaptım, makyaj yaptım.
Makyaj, makyaj setini ele geçirmiş baksana.
Aa, bu ne hal kızım ya?
<laughs>
Allah'ım ya. Kız ne sürdün sen? Allah'ım ya.
Anne, anne ben senden bir şey isteyeceğim de şey.
Yağmur baksana.
Hala da benden bir şey...
Hayır, hayır. Şunu bana sürer misin?
Vallahi Yağmur. Ha bir de bunu süreceğim sana. Seni var ya mahvederim ben seni.
Evet.
Bu, bu ne kız? Bunu bile becerebilsen ya.
Dışarıdan ben bunu baba.
Yağmur gözüne far sürmüş Allah'ım.
Vallahi ben dedim annen kızar dedim sana ama. Yine
Yani
Ödeyeceğim.
sen iyi karşıladın yani.
her ya sen beni Yağmur. Baksana zaten kötü sürmüşsün.
Ya anne o.
Arkadaşlar şimdi ben videoya kaydediyorum diye Zeynep böyle tepki vermiyor ama normalde çok kızıyor aslında.
Bana.
Aa kızım yani yaprak olmasa haberim olmayacak ha. Allah'tan yaprak her deliğe giriyor yani.
Oh, anne özür dilerim.
Yaprak sen ablayı mı yakaladın kızım?
Bütün makyajı annene sür kızım.
Aferin yaprağa.
Sür sür. Sür kızım sür.
Ya Yağmur ya.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Herhalde ben yapıyorum ya, benden özeniyor şey yapıyor arkadaşlar ama
Sen ne özendin anne, ne yapayım?
Yağmur bak. Seni son kez uyarım. Allah aşkına bir baksanıza ya. Bir baksanıza. Yani
Güzelim
Bu benim.
Yağmur.
surat gitti, başka bir şeysi geldi ya.
Yağmur bak. Hani düğüne gideriz, bir şey olur, bir günlüğüne yaparız. Tamam izin veririm ama vallahi çok kızarım ha. Vallahi burana ne oldu senin?
Ruja bak ruja, her yeri taşırmış.
Yaprak çizdi.
Burasına ne oldu? Aferin.
Bakayım bir.
Bu nasıl bir ruj ya? Bu ne sürdün kızım sen? Beyaz bir şey sürmüşsün sen.
Buralarıma sürdüm böyle.
Ya çantanda ne varsa işte hepsini sürdü.
Ay.
Sonra göz kapatıcı sürdüm böyle buradan buraya kadar.
Kızım ya saçmalama ya Yağmur.
<laughs>
Görmeyeceğim bir daha böyle bir şey. Vallahi çok kızarım ha.
Bir daha yapacağım.
Dua et ki babam videoyu alıyor.
Aha bak.
Aferin sana kız. Aferin Yaprak. Haber verdiğin için.
İspiyoncu. Bu da ispiyoncu. Niye annene gidip söyledin?
Ama bir şey söyleyeceğim. Yanlış bir şey yaptığının o da farkında. O yüzden arkadaşlar Yaprak
Evet.
Temizlik olmaya çalıştım.
Sen niye gidip söyledin anneye? Gel bakayım buraya gel.
bir şey söyleyeceğim size.
Sen niye anneye gidip söyledin hemen?
Yaprak parfümlerimi alıyor. Parfümlerimi kurtaramıyorum ondan.
Baksana bir şey arıyor yine.
Yağmur makyajlarımı alıyor. Ne yapacağım ben size ya? Aa, arkadaşlar siz de böyle yapıyor musunuz? Böyle küçükler annelerinin babaların.
Vallahi her çocuk yapıyordur, ben sana söyleyeyim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Anne, anne. O değil de bana güven
Aa, bir şey gördüm ben.
Kızlar anneli, annelerin malzemelerini,
çeker misin biraz?
Baba bir şey gördüm.
erkekler de babaların malzemelerini saldırıyor.
Bak kızıyorum sana. Gerçekten kızıyorum Yağmur.
Anne bir şey gördüm.
Ay, ne olur bir şey görme artık Yaprak. Ne olur bir şey görme ya.
Bunu gördüm.
Neyse sen git de bu kızın suratını bir temizle bence ya Zeynep.
Yani Yağmur yürü Allah aşkına yürü ya.
Hayır,
Neyse dur
Allah'tan temizleme
bana.
kapanış yapalım Yağmur.
temizleme şeyim var ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Evet, gördüğünüz gibi profesyonelce bir makyaj yaptı Yağmur.
Çok çok.
Çok profesyonel oldu.
Çok güzel oldu. <laughs>
Kız sen formar Allah'ım ya Rabbim
<laughs>
Hoşça kalın arkadaşlar.
ya. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.